Çinekop elli lira. Çinekop elli. elli lira çinekop patladı. Sen içeri almayın bile. Alo. Poşetleme.
Ay maşallah. Bu sene bolluk var, bolluk var.
Yaptık elli.
Gözlerinden belli abi bunu.
Çinekop elli.
Varsa eşi bırakırız biz.
Poşetle vergisi kesme yok. Kesme yok. yirmi beş liraya balık satıyorsun sana. Kesme yok. Çinekop elli lira abi. yüz liralık çinekop elli lira. Bugün vatandaş çinekop yiyecek elli lira. Bak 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 bak. yüz liraya sattım çinekop bugün elli milyon abi. Sadece elli. Kardeşim palamut bolluğu yaşıyorduk. İki buçuk aydan beri palamut satıyorduk. Vatandaş bol bol palamut yiyordu. Bugün piyangodan çinekop çıktı. Bol miktarda bugün çinekopun kilosu sadece elli milyon. Dün yetmiş lira seksen liraya sattığımız çinekopun kilosu bugün elli lira. Vatandaş gelsin bu çinekoptan alsın, dolabını doldursun aynı palamuta yaptığı gibi. Bedava. Bedava. yüz liraya da sattık. Bir hafta önce yüz liraydı kilosu. Dün seksen liraya sattım. Hatta balık yetmedi seksen milyon liraya. Çok dehşet bir satış vardı. Bugün sadece çinekop elli lira. Bu çinekoptan hem yemelik hem dolaplık alsınlar. Süper balık. Tava yap, ızgara yap. Ne yaparsa yap, her şey olur. on numara balık. Palamut artık tezgahlarda yok olacak gibi bir şey. Yeter de palamut. İki buçuk aydan beri vatandaş palamut yiyor. Biraz da çinekop yesin. Çinekop'tan sonra inşallah hamsi patlayacak. Vatandaş bu sene palamuta doyacak. Balığa doyacak bu sene vatandaş. Deniz bu sene bizim beklentilerimiz üstünde balık verdi. Bu sene hem satan hem tutan hem komisyonculuğu yapan herkes para kazandı. Vatandaş da halinden memnun. Herkes memnun. Yesin vatandaş. elli milyon çinekop kilosu.
Paketiyle geldi. Vatandaş bir de yoğun ilgi gösteriyor. elli lira fiyatı da uygun. Güzel, büyüklüğü de çok güzel. Bundan sonra devam eder. Bir iki ay da çinekop satarız. İnşallah herkes memnun olur. Yok, olmadı. Ne palamut ne çinekop olmadı. Bu sene çinekop da gelir. İnşallah peşine hamsi de gelir. Hepsinden bol bol satarız. Çok güzel, baksana, hiç neşe burada, neşe eksik olmuyor. Herkes halinden memnun. Vatandaş da halinden memnun. Herkesin durumu iyi. Görünmüyordu. dört beş seneden beri çinekop bolluğu yoktu. İşte bu sene biraz gösterdi kendini. Palamut'la beraber gösterdi kendini. Olmaz diye bekliyorduk ama oldu. İnşallah böyle devam eder.
Fiyatları uygun çok. Çinekop aldım. E, ucuz olduğu için aldım. Yani önceden yüz liraydı, şimdi elli lira. Ne, yap, ne yapalım? Ucuzluk neredeyse biz oradayız. Ben bir kilo aldım, iki kişi.
Şu an bir kilo alıyorum. Ailemle beraber.
Fiyatları şu an nasıl buluyorsunuz?
Normal.
Hamsi de çıktı, hamsi, hamsi. Bana bak, bana bak, bana bak. Bravo. Aa, bak bak, hamsi de çıktı da. Hamsi.
Çıktı da.
Ver, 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 ver.
Şuraya alsak,
Çinekop.